Gördün mü nasıl morardılar?
Ya sen böyle bir konuda ya inanamıyorum sana Haluk. Ya nasıl yaparsın böyle bir şey? Ya çıksaydı 5? Ha? Bütün gece aklımız onlarda kalacaktı.
Böyle bir konuda işi şansa bırakacağıma inanıyor musun?
Sen hiç hile yapmazsın. Bu resmen sahtekarlık.
Çocuğumun sağlığı, güvenliği söz konusuysa her şeyi yaparım.
Yine de çok korkuttun beni.
Hadi bakalım, bana sözüm var. Tombala oynayacağız.
Ya benim ama giyinmem lazım.
Ne giyinmesi?
Ya ben sabahtan beri bu kıyafetle çok yoruldum. Şu topukları falan çıkarayım, bir pijama giyeyim. Yani seni yeneceğim ya o yüzden.
Ha, beni yeneceksin.
Ha.
<laughs> Rüyanda yenersin. Ha, seni çinko manyağı yapacağım. Tombala bizim işimiz kızım. Meltem, bu nasıl pijama giymektir bir saattir ya? Bu kaybettirdiğin zaman için gecenin sonunda 3 el tombala oynayacağız.
İyi seneler.
İyi seneler. Tombalaya geldiyseniz böyle süslenmenize gerek yoktu.
Yok. Hadi hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Aman ya, senin hazırlanmandan ne olacak? Giy üstüne bir ceket, tamamsın işte.
Vallahi ben, Meltem ve Tombala bu geceyi evde geçireceğiz. Bence siz de oturun.
İtiraz kabul etmiyoruz abicim. Hadi, hadi seni de Meltem'i de alıp gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Yerler ayarlandı bile. Çok güzel bir İtalyan restoranda gireceğiz yılbaşına. Hadi.
Meltem'i pijamalarla görünce bu gereksiz ısrarlarınızdan vazgeçeceksiniz. Meltem! <laughs> Gel gel. Bak ne diyorlar. Diyorlar ki... Ana.
Vallahi Meltem'in kıyafetine bakılırsa senle aynı fikirde değil.
Bu kıyafet ne?
Hayatım dışarı pijamayla çıkacak halim yoktu herhalde. Yılbaşının ruhuna göre giyinmeye çalıştım. Güzel olmuş mu?
Ha, anladım. Siz bana tuzak kurdunuz. Arkamdan iş çevirdiniz.
Ya ne iş Haluk Allah aşkına? Giy bir ceket üstüne, hadi çıkalım abicim ya. Hadi abicim ya hadi.
Getirdim, getirdim ceketini. Hadi gel.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben tombala oynayacağım.
Kiminle?
Gerekirse kendi kendime oynarım.
Ya sonra oynarız tombalayı. Hadi yürü. Hadi söz bak söz hadi.
Ama oynayacağız.
Oynayacağız tamam.
Tamam hadi dönüşte oynarız. Hadi gel. Bak sana ceketini getirdim hadi.
Dönüşte hadi ki hadi ya.
Hadi Haluk, hadi Haluk.
Aa, çok şık bir yerde gireceğiz yılbaşına.
Kollarını düzelt, kollarını düzelt.
İşe bak.
Şıkır şıkır giyindik işte.
Resmen organize bir şekilde bir yılbaşı çetesi kurmuşsunuz.
Güzel olmuş mu? Çok. Eğleneceğiz ne var işte.
Tamam hadi çıkın.
Hadi hadi hadi.
Ama tombol oynayacağız ona göre.
Söz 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 oynayacağız.
Tamam söz dedik. Aa.
Haydi haydi
Dur dur dur.
Ya ne yapıyorsun ya?
haydi.
Bu ne ya? Ya sakil sakil şeyler yapma ya.
Ya Allah aşkına.
Al şunu ya.
Ay Tuna yapma sen de şuna.
Aa, vallahi gelmem ha.
Ama yakışıyor oldu.
Ay tamam tamam gel.
Tamam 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 tamam.
Takmayacaksın o şapkalardan.
Bak kalsın mı? Bunlar evde kalsın mı? Tuna bunlar evde kalsın.
Tamam tamam. Tamam peki evde kalsın.
Hadi yürüyün.
Aldım ben anahtarı hadi.
Hadi Haluk, hadi Haluk.
Tamam tamam hadi çık. Tamam.
Ya Tuna!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.